<clears throat> Hocam, sen çok mübarek bir adamsın. Allah razı olsun kardeşim. Mübarek demek bereketli demektir. Çünkü sayende ilk defa 2020 yılbaşını karımla ibadetle geçirdik. Yılbaşları bu ülkede nasıl geçiriliyor artık? Ülke ikiye ayrılmış durumda. %50'si kutlamıyor, %50'si yılbaşını kutluyor. Üç tanrıcılar gibi. Noel, çam ağacı, tombala, kırmızı don. Bereketmiş. Yılbaşı gecesi kırmızı don giymek bereketmiş. Ben de ilk defa duydum. %50'si, bu ülkenin %50'si cehalet sebebiyle yılbaşı gecesini kutluyor. Üç tanrıcılara benzemek için canhıraş bir şekilde koşturuyorlar, feryat ediyorlar. Elhamdülillah yılbaşı sohbetlerimizi seyretmiş bu kardeşimiz ve ilk defa 2020 hidayet mesajlarını ne kadar geriden okuduğumu anlayın. Bakın 9 ay geçmiş. 9 ay önceden mesajları sırası gelince ben yayınlıyorum. İlk defa yılbaşını karımla ibadetle geçirdik diyor. Müslüman zaten yılbaşını böyle geçirir. Başka türlü geçirmez. Hayatımdaki en güzel yılbaşını geçirmeme vesile olduğun için, bu kadar ilmi bize verdiğin için Allah senden razı olsun hocam. Kardeşim Allah senden de razı olsun. Şimdi sen bu şirk amelinden kurtuldun elhamdülillah. Senin de birilerini kurtarman lazım ve bizim bu yılbaşı Noel sohbetlerimizi akrabalarından bazılarına göndermen lazım. O WhatsApp gruplarında bütün akrabalar 150 kişi birleşmişler, WhatsApp grubu açmışlar. TikTok videosu paylaşıyor, çıplak kız videosu paylaşıyor, küfür videosu paylaşıyor, şarkı videosu paylaşıyor, dizi videosu paylaşıyor. Bir paylaşmadığı sohbet videosu. Utanıyorum diyor, çekiniyorum, nasıl tepki alacağımdan korkuyorum. Ne korkuyorsun ya? Herkes her türlü pis videoyu paylaşıyor. Sen bir sohbet videosu atamıyorsun o WhatsApp grubuna. Utanmıyor musun ya? Hakikaten şu kitaptan utanmıyor musun ya? Şu özgüvensizliğe, şu Müslümanlardaki pısırıklığa bakın ya. Şu aşağılık duygusuna bakın. İslam'la fethettiğimiz topraklarda çıplak klip atabiliyorsun ama Allah'ın ayetini söyleyen bir hocanın videosunu atamıyorsun. Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun Müslüman. Daha bir şey demiyorum. Hocam seni doğuran annenin ve seni Kur'an kursuna gönderen babanın ellerinden öperim. Vallahi, vallahi bu kardeşim çok sohbet seyretmiş. Belli. Allah anamın babamın kabrini nur etsin. Günahlarını affetsin. İnşallah size de öyle merhametli, öyle ilme sevk edici ana baba nasip etsin kardeşim. Ya hocam ana babayı değiştiremeyiz ki. Hayır. Ana babayı değiştiremezsin ama Allah ahlaklarını değiştirebilir. Düne kadar İslam hassasiyeti olmayan anne baban bir iki video seyreder, İslam hassasiyeti olur. Hemen oğlum bana Kur'an'ı öğret der. Yahut da çocuğu Kur'an kursuna gönderebilir. Ahlaklarını değiştirebilir. Allah için bu çok kolaydır.